Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı oldukça kolay, güzel, gösterişli bir model anlatımı yapacağım. Modelimizin ilmek sayıları 7 ve 7'nin katları artı 3 ilmeğimiz olacak. 3 numara şiş kullanacağım. İpin polosu Soft Lux anti peeling özelliği taşıyan iplerimizden. Modelimi anlatabilmem için kısa bir ilmek attım. 17 tane ilmeğim var arkadaşlar. Lastik örmedim. Siz istediğiniz lastiğinizi örebilirsiniz. Dilerseniz örgümüze geçelim. Kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Sırası gelen ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelimiz çok kolay, çok da basit. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımın kolaylıkla yapabileceği güzel bir örgü modelimiz. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi düz olarak örüyorum ön yüzde. Birinci sıramızı örüyorum. Sıramı tamamladım. Örgümün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi de ters olarak ördüm. Arttırma yapıyorum. İlmeğimi ters örüyorum. Bir arttırma yapıyorum, ters örüyorum. İki ilmeğimizi arttırma yapıyorum. Ters olarak örüyorum. 3 arttırma yapıyorum. İlmeğimi ters olarak örüyorum. 4 arttırma yapıyorum. İlmeğimi ters olarak örüyorum. 5 arttırma yapıyorum. İlmeğimi ters olarak örüyorum. 1 2 3 4 5 6 ilmeğimizi hem arttırmamızı yaparak ters olarak ördük. Sırası gelen ilmeğimi ters olarak ördüm. Arttırma yapıyorum. Tekrar ilmeğimi ters örüyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeğimi ters örüyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeğimi ters örüyorum. Arttırma yapıyorum. İlmeğimi ters örüyorum.
Arttırma yapıyorum. İlmeğimi ters örüyorum. Sayalım. 1. Burada bir tane ters ördüğümüz örgümüz vardı arkadaşlar. Onun hemen yanından sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimizi arttırma yaparak ters olarak ördük. Sırası gelen ilmeğim ters, kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada ilmeklerimizi, doladığımız ilmeklerimizi açıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane ilmeğimizin boylarını uzattık arkadaşlar. Öndeki 3 ilmeğimi alıyorum sol şişime. Arkada sağ şişimdeki ilmeğimi aradan geçiriyorum. İlmekleri bırakmıyorum. Sol şişime aradan geçirdiğim 3 ilmeğimi de takarak ilmeklerimi tek tek düz olarak örüyorum. Evet, sırası gelen ilmeklerimi tek tek düz olarak örüyorum. Evet, bu şekil oluyor çapraz. Burada bir tane düz ilmeğimiz var. Düz olarak ördüm. Tekrar ilmeklerimin boylarını uzatıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmeğim. Burada 6 ilmeğimi tekrar boylarını uzattım. Sol şişimle önden 3 tanesine giriyorum. Sağ şişimdeki ilmekleri aradan geçiriyorum. İlmekleri bırakmıyorum. Sağ şişimdeki ilmeklerimi de sol şişime alarak tek tek düz olarak örüyorum. İlmeklerimi tek tek düz olarak örüyorum. Düz olan ilmeğimi düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Modelimiz çok kolay, çok da basit bir model. Örgümü çevirdim, ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar kenar ilmeğimi de ördüm, sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ön yüzdeyim, kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi düz olarak örüyorum örgümün ön yüzünde.
Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ters yüzündeyim örgümün. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ters olarak örüyorum sıra sonuna kadar. Modelimizin sadece iki sırasında modelimizi kuruyoruz. Diğer sıralarımızı düzünde düz, tersine ters örerek sıramızı tamamlıyoruz. Çok kolay bir model arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğimi ters olarak ördüm. Yine modelimizin kurulumunu yapacağız arkadaşlar. Arttırmamı yapıyorum. İlmeğimi ters olarak ördüm. Arttırmamı yaparak ilmeğimi ters örüyorum. Arttırmamı yapıyorum. İlmeğimi ters örüyorum. 6 ilmeğimizi ters örelim arkadaşlar. Hem arttırma yapalım hem ters örelim. 1, 2, 3, 4, 5. Şurada arttırmamışız, oraya bir toparlayalım arkadaşlar, yanlış olmasın. Evet, 1, 2, 3 tane arttırma yaptık. Bir arttırma yaptım. 4 arttırmamı yaptım. Ters ördüm. 5 arttırmamı yaptım. 6 sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İlmeklerimizi 6 tane ilmeğimizi dolayarak ters olarak ördük. Bir ilmeğimi ters ördüm. Tekrar ipime, şişime ipimi doluyorum. 6 ilmeğimi dolayarak ters örüyorum. Dolamalarımızı unutmayalım. Evet, sayalım. Bir tane ters ilmeğimiz vardı artırma yapmadan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmeğimizi dolayarak ters olarak ördük. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada 6 tane ilmeğimin boylarını uzatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimin boylarını uzattım. 2 ilmeğimiz kenarda, 3 ilmeğimiz. Sağ şişimde önden 3 tane ilmeğimi sol şişime alıyorum. Sağ şişimdeki ilmeğimi sol şişimdeki ilmeğin arasından geçiriyorum. Geçirdiğim 3 ilmeğimi de sol şişime aldım. İlmeklerimi tek tek düz olarak örüyorum. Evet, tek tek düz olarak örüyorum. Çapraz bir şekil alıyor arkadaşlar. Arada bir tane ilmeğim düz. Tekrar 6 ilmeğimin boylarını uzatıyorum. Doladığım ilmeklerimi açıyorum. Evet, 6 tane ilmeğimi boylarını uzattım. 6 ilmeğimizin önden 3 tane ilmeğimize sol şişimi alıyorum. Sağ şişimde de 3 ilmeğim kalıyor. O 3 ilmeğimi aradan geçiriyorum. Sol şişime tekrar takıyorum. İlmeklerimi tek tek düz olarak örüyorum. Sırası gelen bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, modelimiz çok kolay, çok da güzel bir örgümüz. Örgümüzün ters yüzünde örelim. Sıramızı tamamlayalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Evet, örgümüzün ters yüzü, örgümüzün ön yüzü. Modelimiz çok kolay, çok da güzel bir model. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımın kolaylıkla yapabileceği güzel, kolay bir model. Örgümün ters yüzünde göstereyim. Ön yüzünde göstereyim.
Evet arkadaşlar, modelimin büyümüş hali çok güzel oldu. Beyazımla da çok yakıştı arkadaşlar. Ters yüzünü göstereyim. Örgümüzün ön yüzünde göstereyim. Çok güzel, çok narin, çok tatlı, çok da yapılışı da o kadar kolay bir model. Evet, bu örgümüzle ne yapabiliriz? Bu örgümüzle bebek yeleklerinde olsun. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bebek yeleklerinde, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, yetişkin yeleklerinde, battaniye yapımında, ince alize iplerimizle, çeyizlik yeleklerimizde kullanabileceğimiz güzel, tatlış, naif, güzel bir model anlatımı yaptım sizlere. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, yorum yazar, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.